Ben size adam hastaneden kaçırın dedim. Hastanelik edin demedim. Herifi konuşturamadan ölürse hepinizin kafasına sıkarım. Doktor getir baksın.
Ferhat Boz'dan geldi.
Kokusunu mu aldı lan bu? Neye gelmiş? Hayırdır Ferhat? Çok mu özledin beni?
Mağaradan sonra villalarda yaşamak bozmasın seni hakim.
Buyur. Artık alışmak lazım şehir hayatına.
Benim amcaoğlunu birileri hastaneden kaçırmış.
Yok ya. Kim o kadar zahmete katlanmış Hüsrev için?
Ben de anlamadım. Benden başka kim emmoğlu için parmağını oynatır diye. Ama sonra düşündüm. Hüsrev bu tıbbi malzeme işinden, gübre işinden çok şey öğrendi. Birileri bir konuşturalım diye almış olabilir.
Açık konuş Ferhat. Hüsrev'i bizimkilerin kaldırmış olduğunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Siz kaldırmadınız mı yani?
Biz kaldırmışsak peşine düşmeyeceksin. Ha düşeceksen de bedelini de göze alacaksın.
Sen gelsen ne yapacaksın Hamza? Bir dur. Reis kafasını dinlesin. Bakayım ne diyecek. Tamam. Kapat sen. Haber vereceğim ben sana.
Hamza'nın selamı var. Ya tamam bakma öyle. Ben gerilince böyle boş boş konuşuyorum. En sevmediğim huyum. Ne yapıyoruz?
Ferhat'ı aramaktan başka çare yok.
Ya, o psikopatın sağı solu belli olmaz. Ben diyorum ki biz bir şeyler bulana kadar oyalayalım biraz. En uyuz olduğum şey böyle sıkıntılı zamanlarda gereksiz aramalar. Alo, kimsin?
Bu örgüttekiler fazla şımarmış. Amcaları bunları çok şımartmış. Sırık, bir burunlarını sürtmek lazım.
Örgüt mü almış Hüsrev'i?
Hüsrev gibi bir derdim yok benim. Bunlar gene bir sürü eylem yapacaklar. O kurşunlar bana değdikten sonra biraz duygusal olmaya başladım. İnsanların canı yansın istemiyorum.
Nereye götürmüşler?
Eskiden mağaraya götürürlerdi, şimdi villada tutuyorlar. Kapitalizm bunların da ahlakını bozdu.
Adresi ver. Ben onlara bir ahlak dersi çekeyim.
Hüsrev'in ahlakına dokunmak yok ama. Sağ salim getireceksin. Bozdoğan ahlakı vereceğim ben ona. Sıra buranın adresini ver.
Abi İskender Bey'in yanındakilerle konuşuyorum. Durumu iyiymiş.
Üstüne vazife olmayan işlere bulaşma Sabri.
Abi ben ondan değil de hani ne olur ne olmaz diye.
Eğer bir daha sözümden dışarı çıkarsan ne olur ne olmaz demem, sıkarım kafana, haberin olsun.
Emredersin abi. Bir daha kendi başıma bir iş yapmam.
Abi ben bir inip yoklayayım mı? Evde mi değil mi bilmiyoruz.
İyi olur Sabri. Çikolata yaptırdın mı?
Anlamadım abi.
Evdeysen seni alıp Ferhat'ın yerini konuşturacağız demeye eli boş mu gidilir Sabri? Senden haberdar olursa gelir mi adam buraya? Burada bekleyeceğiz. Evdeyse elbet dışarı çıkacak. Dışarıdaysa elbet eve girecek.
Reis, iki kişi Hüsrev'i çıkarsak bile sağ çıkaramayız. Diyorum ki Hamza'yı arayın gelsin ha.
Kalabalıkla halledilecek iş değil. Eğer adamı zarar görmeden çıkaracaksak bir yolunu bulmamız lazım.
Ben buldum. Gidelim kapılarına, çalalım. Hüsrev'i bize vermezseniz hepinizi tek tek şişe dizeriz diyelim. Reis, ciddiye aldığın gibi bir his var içimde.
Binbaşım, yardıma ihtiyacım var. Devlet için değil, şahsi bir mesele. Gönderiyorum adres mesajla.
Reis, planın ne?
Dediğin gibi dayanacağım kapılarına, isteyeceğim.
Yahu ben bir boş boğazlık yaptım. Sen benim dediğime ne bakıyorsun reis? Ben seni oraya tek başına yollamam. Senin bu yaptığın plan değil ki, bildiğin intihar.
İnşallah hakim de aynı fikirde olur seninle.